Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ee, Brawl Stars karakterlerin morpslarını bulmaya çalışıyoruz. Ben Shelly'yi buldum. Şimdi şurada bal var. Balı alalım. Şimdi balı da aldık. Niye bal boğa diye yazılmış onu anlamadım. sekiz bit büyük ihtimalle. Hı hı. Ama kostümü. Ve benim arkadaşlar donum yok. Niye donum yok? O da bir garip. Başka şurada böyle bir şey var mı? Bakmam lazım. Hemen. Yok. Tamamdır. Şimdi göleti yaptık. Şimdi şuralarda spike olur bence. Kaktüs var diye. Aa şey search var. Surge. <laughs> Şimdi tamam, burayı yaptım. Şimdi bu tarafa gidiyorum. Artık ne bulursam. Niye burada hiçbir şey yok ya? Hmm. Sinirim bozuldu. Taş var. Şurada bir geçiş. Aa Ange, e, şey şey Angelo buldum. Angelo. Uf, sinek ya, sivrisinek. En sevmediğim karakter, niye bilmiyorum. Şurada bir geçiş var. Geçiş. Spike. Sivri mi? Spike'ın Türkçesi sivri değil ki. Efsanevi Spike çıktı şu an. Uuu. Aynen, orada bir şey yok. Şöyle bakayım, burada da bir şey yok bence. Aga be. Oraya gitmek istiyordum da olmadı. Tamam. Şimdi şöyle devam bakayım böyle. Burada sanki bir şey bulacağım. Bulamadım. Şu. Pardon arkadaşlar. Burada da yok. Heh, Poco'yu bulduk. Benim canım niye azaldı ve ekran ikide bir görüntüsü gidip geliyor. Niye ekran görüntüsü böyle bir şey oldu ki?
Neyse. Aa, şurada şey var. Onu da alalım. Ne olduğunu görmedim de. Karakter var. Hmm, chica wow. Aşkım ben söyler. Wow. Ne buluyoruz? Gası, gası buluyoruz. Güs. Türkçesi güs değildi ama bunun. Neyse. Şimdi balkonda bence olması lazım. Ama yok büyük ihtimal. Allahu Ekber. Öleceğim öleceğim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar böyle böyle gideceğim artık. Ay yetiştim. B varmış. Güzel. Oğlum neden B'nin gözleri böyle? B'ye ne yaptınız? Hemen açıklayayım ya. Ağaçların üstünde yok değil mi Morpus? Tamam yok. Bakın şurada kayalığın e, içi açık, yarık yani. Kapı var ve içinden ne çıkıyor, ne çıkıyor? Bu Morpus mu? Mavi bir şey çıktı. Demek ki bununla bir Morps'un kapısını açacağım. Ha, El Primo çıktı. El Primo'yu da aldık. Bakalım, bakalım, bakalım. Ah, Rico çıktı. Rico'muzu da alalım. Bence ateşten şey çıkabilirdi. Neydi o kızın ismi? Bir tane hani var ya böyle ateş atan. Ember, Ember. Em Ember çıkabilirdi ateş attığı için. İçeride mister P, mister P var. Ya ben şeyi seviyorum. Suikastçı P'yi seviyorum. Kostümü vardı bir ara da sonra gitmiş. Ay tövbe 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 tövbe. Şöyle bir bakayım. Burada Morpus falan yok. Yani şu. Aa, Griff var. Griff'i alalım hemen. Ya niye gözleri böyle bunların? Epik, <laughs> epikmiş. Griff abimiz. Ih, çıktım. Anam, e, Sprout var şurada. Sprout çekirdek mi? <laughs> Yani cidden. Aa, şurada şey var. Larry ve Lori, e, Lowry var. Yani lo, oradaki Larry de. Bekleyin, onu nasıl alacağım ben? Ih, ih, aldım. Larry ve Lowry. Epic. Ana, ağacın altında Amber buldum. Kehribar mı? What the hell? Arkadaşlar kusura bakmayın. Kötü bir soru.
Evet, burada başka hiçbir şey yok değil mi? Buradan inelim o zaman. Da burada Bonnie'miz var. Şirin. Abi Bonnie, Bonnie ya isimleri bilmiyor musunuz mu? Yanlış yaptınız, pardon da. Ah, şey var, e, e, Max var. Aklı, ay, arkadaşlar isimleri aklıma zor geliyor, kusura bakmayın. Şunu aldık zaten. Ön taraf yapıldı. Burada var mı? Burada da illa bir tanecik vardır. Şurada bir şey görmüştüm. Bakayım, yokmuş. Tamam, yani başka bir şey görmüşüm. Tamam. Şu mağaraya girmemiştim. Bekle. Şurada sanki şu tarafında mı? Şurada, ha, şu tarafta bir mağara olacak. Geldik. Aldım ki ben bunu, mavi şeyi. Mağara değil. İçinde falan olması lazım ya mağara. Tam gelecektim, vazgeçmiştim hani. İlk bir üstü çıkayım. Larry ve Lori görmüştük hatta. Tamam, o Larry ve Lori şurası. Ha. Gördüm. Hemen oraya gidelim. Bu arada arkadaşlar bugün size parti videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Ama araya gireceğiz oğlum biz. Parti yapacağız. Onun videosu gelecek. Bence buradan yani ne çıkabilir ki yani? Bence burada bir karakter yok. Varmış. Gördüm. Şimdi şuradan bir çıkmak lazım. Heh. Şimdi şuradan şurada ne o? Stu var. Stu'yu almam lazım ama nasıl alacağım? Heh, aldık. Çiçek. Aa, Carl var. Carl is my name. Aa, Nani'ymiş kız bu. E, Carl'ı burada bulabiliriz aslında. Carl hani böyle şeylerle uğraşıyor ya. Carl'ın burada olması bence mantıklı. Ve ben niye buradan böyle geçip geldim? Orası neresiydi ve Pam vardı yani. Neyse, ben bu haritayı bitireyim, sonra buradan geri geleceğim. Şimdi ben buzulları bitirdim bence. Değil mi? Şuradaki buzullara başlıyorum. Geri. Vıttırı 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 vıt. Bu arada Pam büyük ihtimalle. Ana, burada şey var. R T X var. R T X. <laughs> Bu karakter daha yeni gelmedi mi yani? Şimdi, aa, şurada Colette mi o? Colette mi o? Colette varmış. Abi ağaçların altına da saklıyorlar. Ben görmedim. Benim geçtiğim yerlerde ya varsa ve ben görmediysem ve ben almadıysam. O zaman nane yedim. Şimdi parkta illa bir şey olacak ve bu ne?
Bir dakika, bal, balın kıyafeti var. Viking. Boğa. Boğa yazmasaydınız yani bir... Ya keşke gerçek hayatta böyle parklara artık gidebilsem. Parkımız var da arkadaşlar, beni almıyorlar parka. on iki yaşın üstü on üç. <laughs> Allah'ım. Sabır. Beni niye almıyorsunuz ırkçılar? Na, ama kapıyı böyle tıkı tıklatıp açsak böyle bir tane karakter çıksa. Benim hayallerim, hayatlarım. Oo, burada çok... Bu ne lan? <laughs> Türk bayrağını yapmışsınız. Bakın şu Türk bayrağı. Ya ben olsam ateşin içinde bir şey koyardım. De yok yani, burada yok. Bu evde var mı? Ee, bir şeycik yok bu evde. Çık diğer eve. Ya şunların arkasında var mıdır? Neyse buraya bir bakarız sonra. Bu evlerin içinde illa var. Tamam ama neredeler? Carl is my name. Hadi Carl'ı bulalım ya. Ben eskiden en sevdiğim şeydi Carl. Emz nerededir acaba? Emz'i böyle asit bombaların... Ah! Büyücü Barley çıktı. Direkt girdim, içeride büyücü Barley vardı. Başka bir şey de yoktur yani. Yok. Bir tane karakter koymuşlar. Oraya bakmaya gerek var mı? Zaten Barley'i bulduk. Hadi gel yine de bakalım. Bence yok hiçbir şey. Evet. Bakayım. Yok. Ee, Emine arkadaşlar sabahın köründe dışarı çıktı. Aşırı sıcak diye geldi. Sonra bir daha gitti. Bu çocuğu anlayabilen var mı? Ana! Bekleyin lan. Ama yokmuş. Burada bir şey var sandım. Tamam, şimdi şu arkaya gideceğim. Orada büyük ihtimalle bir şeyler var. Şu merdiven olduğuna göre. Şu ne? Mouse'un ucunda. Neyse. Uçan halı ne alaka? Oha çok büyük oğlum. Ha değilmiş, tamam, ben daha şu kadar açıkça zannettim. Burada bizi ne karşılıyor? Bakayım. Nita. Nitacığımız var. Dandini dastana danalar. Colt. Evet, Colt bulduk. Şimdi bir dakika ya. Her şey çok, burası böyle çok karışık. Anam. Neydi kız, bunun ismini unuttum ben. Ben bunu bilmiyorum ki lan, böyle bir karakter. Arkadaşlar bu karakter Brawl Stars'ta yok benim bildiğim kadarıyla. Ben daha az önce oynadım lan. Brawl Stars'ta yok böyle bir karakter. Lan burası neresi?
Ah, çıkabilirim. Yapabilirim. Ha, yaptım. Ah, Squeak mı var? Ne lan bu? Arkadaşlar böyle... Aa, tik tik tamam. Tik. Kene mi? Tike niye kene diyorsun? Burada kırmızı bir yer var. Buraya girdim. Ha bu, burası buraya mı çıkıyor? Oğlum burası ne? <laughs> Şu an burası çok var ya karışık. O kadar allak bullak oldu ki beynim. Şurada bir şeyler var bence. Bakayım, ilk buraya gireceğim. Dynamike! Ama Noel. Dynamike'a. Niye Noel Baba'yı veriyorsunuz abi? Noel Baba eziktir ya. Antalya'nın sıcağında yaşamış ve Noel'e kadar bekleyen bir insana Noel Baba diyoruz. Farkında mısınız? Saçmalığı. Şurada bir şey var. Bekleyin. Onu bulacağım. Şurada. Az önce görmüştüm. Bitir bitir bitir. Şurada. Böyle gelirken böyle bir şey görmüştüm burada ya. Aa, burada merdiven. Ne lan? Oğlum Griff'i ne hale soktunuz? Bıttır bıttır. Burada kaç tane karakter bulduğumuz gösteren bir şey var mı acaba? Ana. Ne? Gale. Yok, Jackie. Arkadaşlar ben çıkamıyorum. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Çıkamıyorum ya. Yeter, yeter. Bakayım sıçan ha. Buradan buluyormuşuz. Bu kadarcık mı? Açık bulmuşum. Şimdi de ölürüz falan. Hiç istemiyorum ölmek. Şu, az önce aynen şuraya girmemiştim. Şuraya gireceğim. Girdim mi yoksa? Girmedim arkadaşlar. Eminim. Şimdi giriyormuşum. Ah. Bekle şurada. Ah. O ne? O ne? Çöp. Çöp yani bunun, bunun ismini unuttum ama böyle bir şey vardı elinde, çöp süpürge şeyi gibi. İsmini de bilmiyorum arkadaşlar ama o yani daha önce görmüştüm. Çünkü bende yok. Bende olan karakterlerin ismini biliyorum. Eh, tamam hadi artık yeter, çıkalım artık ya burası. Ay bir de üst katı var yarabbim. Ay şuradan tırmanacağım. Ya bu mavi şeyin ne işe yarayacak onu bilemiyorum.
Dırıldım mı? Ana ne bu? Buymuş tamam. Bu bende var ama nasıl ya? Bu ne? Stu. Oğlum Stu'nun böyle karakteri mi var? Bazı karakterlerin kostümü garip geliyor arkadaşlar. Aa, ışığı gördüm. Ah. Arkadaşlar koskocaman mağara. Neresinden gelin neresinden çıktık yalnız. Bir önce kurtulmak istiyorum. Kurtul. Ah. Ay burada da bir şeyler var. Ama hiç girmeyeceğim. Bana ne? Kalsınlar işte orada. Şu an şuraya bir girmek istedi canım. Aa bakın Pam orada. Az önce ışınlandığımız yer aslında burası arkadaşlar. Öldük. Kıpırdarsam öleceğim. Tamam. Biz de oraya ışınlanırız. Allah Allah. Sonuçta nereden gideceğimizi hatırlamıyor ama. Ya. Abi nereden gitmiştik biz? Şu, şu çalışıyor mu lütfen teleport şey. Teleport var mı? Hah. Şuraya bir gider miyim? Heh. Daha şimdi. Ben burada doğdum. Merhaba ben. Sonra nereye gitmiş olabilirim? Bu çöle mi gittim lan ben? Nereye gittim lan ben? Arkadaşlar ben yolu kaybettim. Bekleyin tamam bakın. Kara gittim. Evet karda şeyin içinde bulmuştuk değil mi biz? Tabii canım. Ben unuttum. Abi bir aldık mı lan? Almışız. Hiç hatırlamıyorum. Ah. Ha, ben artık yürümekten bıktım valla, oyunda bile yürümek sıkıcı. Niye koşma? Bekle şu ne? Heh. Şimdi hızlandı mı bu? Peki. Bakın bu mu daha hızlı? Bu. Azıcık da olsa hızlı yani. Şuradan ışınlanıyordum. Hoş geldim ben. Hemen buradan Pem'imizi alalım. Ah Emzim, nasılsın tatlı kızım? Emzi aldık. Şuraya bir Piper koysalarmış hani yemek başına. Güzel olabilirmiş. Bunlar yemek yapılıyor mu? Yapılmıyormuş.
Ağlayacağım şimdi ya. Piper istiyorum, Bibi istiyorum, Tara istiyorum. E ah gele gele ne geldi. <laughs> Bunu niye gri diyorsun? Özürlüler. Şimdi çatıda net vardır değil mi? Çatı bacada var. Sandy var bacada kız. Baca, bacada ne yaşıyor? Sandal mı? Yok sandalye. Neyse ben buradan hemen geri dönüyorum. Şimdi bunu yaptık, bunu yaptık. Bunu yapmadık. Bunu hemen gidelim. Yok abi, farmı yapıyoruz. Aa, Rosa. Rosa hoş geldin. Tatlım benim. Arkadaşlar nefes kaldı. Ana kız orada Carl is my name var. Carl. Carl'cığım nasılsın tatlı bu çocuğum? Çocuğum ben burayı... Allah'ım yarabbim. He. Tamam. Carl is my name. Kız Carl'ın artık kostümü böyle değil ya. Bir de Kar yazmış. Kar değil o. Carl. Gerçi doğru yazmışlar. Mesela da doğru yazmış. Ah. Anam. Lan sen burada ne yaşıyorsun? Uy uy canım benim. Otistik, otistik yazsaydın kankacığım. Ay lütfen. Tarama. Hadi. Şey. Orada bu karakterleri hatırlayan var mıdır anasını ya? Bazı karakterlerin kostümleri eski bayağı. Ah çatılarında var. Çatılarında küp var. Abi ya ben buraya mor aramaya geldim. Ne çatıdaki küpü alayım. Jacky var Allah'ım. Jacky küfürbaz. Iy, Jackie hiç sevmiyorum arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Ben de bir e, negatif enerji yayıyor. Enerji. Şimdi yeşil buldum. Maviydi ya, bu da yeşildir. Aha ne güzel tahmin ettim kız. Ay burası çok uzun. Orada kim var? Göremedim. Orada da şey var, karakter vardı da. Ay şey var, bir dakika hemen onu alayım. Bunun ismini bilmiyorum ama tanıyorum. Tekneyle hatta çabuk. Çubuk değil oğlum bunun ismi. Ay neyse.
Artık ben Türkçe şeyle. Aa, ne geldi? Lu. Abi Lu niye kuş atıyor? Harbiden dondurma atar Lu. Hadi adamın da imanından bozdunuz ha. Adam imanlıydı. Siz niye imanını bozuyorsunuz bu çocuğun? Hadi bu zıpla. Zıplamıyor Allah'ım. Ya trambolin dediğin zıplar kardeşim yani. Trambolini koyuyorsanız gerçek bir şeyini de koyun ki zıplasın yani. Şimdi ta ben buradan böyle basamak basamak atlayıp gitmek zorunda mıyım yani? Trambolini böyle birazcık şey yapsaydınız ben buradan giderdim ve Carl'ın çok güzel bir kostüme geldim. Ben Carl, Carl. Oğlum şimdi okunuşu bitir, yani söyleyişini bitir yapamıyorum artık. Gerald. Dynamite. Hayır galeymiş. Haydi gale. Dynamite bir tüccar gale. Uuu. Ana. Shelly mi lan o? Lan Shelly mi böyle Prenses Shelly mi ya? Prenses Shelly ne alaka? Senin mi? Kafanı kırayım. Başka bir şey bekliyordunuz değil mi? Ay şurada bir şey. Anita Allah'ım. Nita'nın bu kostümü bende var ya. Ayısı pembe, kendisi yeşil oluyor. Böyle içlerine bakın da ya, içlerine koyacakları bence sanmıyorum yani. Böyle hızlı hızlı bir şey böyle bakıyorum. He yok. Ha bir dakika lan. Yok. Üf, yani bakmaktan sıkıldım artık. Şöyle hemen genel olarak bekleyin. Genel olarak şurada bu ne lan? Ha, insan. <laughs> Hiçbir şey yok. Şurada sadece köprüde bir tane karakter var. Onu da anlamadım gerçi de bakayım. Anam şurada bir de Sprout'un kostümü var. Onu da alalım. Ve arkadaşlar Sprout'un kostümünü aldıktan sonra o yani şu Sibanet'e şu evi de yaptıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Çünkü artık yeter. Kaç bin dakikadır video çekiyorum yani. Ve burası boş. Ve burası da kapalı. Ben bunu nasıl alacağım sonrası ayıptır. Şurada bir tane sanki delik vardı bakın. Zaten ikisi de aynı yerden giriyor. Ha şurada. Tamam tamam hiç. Sprout'u da aldık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videonun serinin e, seri olabilir. Bu videonun devamını yani serisini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.